Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlere beraber RAM'imizi 32 GB'a yükselteceğiz. Bunu uzun zamandır çok bekliyordum. Yükseltmeyi çok istiyordum. Çünkü edit yaparken çok sorunlar yaşıyordum. Bazen donmalar falan çok yaşıyordum. Bazen program yarıda kapanıyordu. Şimdi uzun lafın kısası ben HyperX Fury'nin RAM'ini kullanıyorum, DDR4 ve bu RAM'in 3000 MHz RAM, CL15 değerinde olan bir RAM. Ve bu RAM'in aynısını bulmak cidden zor. Yani bulamadım. İkinci ellerde araştırdım. Ve ikinci elde iki tane daha aynısından buldum. Bulamasaydım satacaktım zaten. Bende iki tane 8-8 var. İki tane daha 8-8 takıp 32 yapacağım bunu yani. Şimdi RAM alırken dikkat etmeniz gereken nokta nedir diye soracak olursanız almadan önce çok araştırmışsınızdır büyük ihtimal. Şimdi şöyle bir şey var. RAM'in zaten ön yüzünün fotoğrafı koymuştu satan kişi. Arka yüzünde fotoğrafını istedim ben. Arka yüzünün fotoğrafından ziyade bana faturayı attı. Faturada zaten şurada kod var. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu kodu tıpatıp sizin RAM'in arkasında da yazar bu kod zaten. Bu kodla aynısı olması gerekiyor yani. Sanki sıfır aldım ya, kutudan çıkmaya niyeti yok. Şimdi bunu çıkaralım. Gördüğünüz gibi arkasının fotoğrafı muhakkak isteyin dediğim gibi. Gördüğünüz gibi burada da şey yapıyor. Almış olduğu faturada da zaten bu gözüküyor, onu söyleyeyim. Yani faturayı istemiştim ben, unutmazsam ekrana koyarım fotoğrafı silmediysem. O fotoğrafta zaten direkt bu kod yazıyordu. Ben eşleşen kod alarak bir anda o kodu denk geldi. Her yerde de aynı kodu görünce de hem bunun arkasında hem o faturada görünce de dedim ki doğru RAM'i aradığımı öğrenmiş oldum. Ben sistemi toplu aldığım için böyle kutusu olmadığı için koda bakamıyordum. O sıkıntı vardı. Faturam ben aldığım sistem faturasında da yazmıyordu galiba. Öyle sıkıntı var. Öncelikle güç kaynağını kapatalım. Güç kaynağını kapatmamız lazım çünkü sıkıntı çıkabiliyor. Bir de kapata tuşuna bir süre basılı tutalım. İçindeki statik elektrik varsa atsın. Şimdi RAM'leri görüyorsunuz zaten orada. Biraz akşam olduğu için biraz karanlık gözükebilir. RAM'ler orada iki tanesi ve ben bu ikiyi de takacağım. Sistemi oradan oynatmadan takmaya çalışacağım. Şöyle kulakçıkları var bunun, bildiğiniz üzere. Bir saniye. Gördüğünüz gibi şu şekilde kulakçıkları var. Bunları açıyorsunuz. Oraya oturtturacaksınız. Karanlık olduğu için biraz net değil ama zaten bunu oturtacağınız zaman zaten kanala şey yapıyorsunuz. Şimdi ben şunu da çıkaracağım oradan. Bunu da çıkaracağım. Çünkü şöyle alalım onu oradan. Bu kenara koyalım. Zaten onu alırken nasıl olacağını görüyorsunuz zaten. Genelde onun ne saldıysanız o şekilde olur. En sola şunu koyacağım. Kulakçıklar açıkken şimdi daha önceden benim burada farklı bir soğutucum vardı. İşlemci soğutucum. Onun üstüne bu RAM'leri takamayacaktım. İyi ki bu kule tipi soğutucuyu sipariş vermişim. Bununla ilgili bir videoda zaten kanalda gelecek. İşlemci şey yapmıştım. Test etmiştim. Şimdi kulakçığı oturtturduk. Şimdi kulakçığı oturtturduk. Bakın çıt sesi gelecek.
Evet, çıt sesi gelecek. Bir an kırılıyormuş gibi sesler geldi de. Şimdi bunu da oturtturalım yerine. Son o köşede olduğu için biraz şeye takıldı. Evet. Çıt dedi. Evet, en alttaki daha iyi çıtlıyor. O biraz dayandı galiba oraya. Biraz şeye dayandı ama fana bir sorunu olmayacaktır. Umarım çalışır. <laughs> Çünkü az dayandı gibi geldi bana. Şimdi öbürünü de kutudan çıkarmam lazım. Bunu da kutudan çıkardım. Şimdi tavsiye edilen yer şu uç kısımlarına dokunmamanız tavsiye ediliyor. Şimdi bu kulakçıkları da açalım. Evet, altı açmışım. Evet, yerine oturtturdum. Çıt dedi. Evet. Bu bayağı bir çıt derken bir garip dedi ama. Bu arada burada videonun arasına giriyorum. Çünkü şuradaki RAM'lerden biri, en sondaki RAM genelde fana dayandığı için biraz kasıyordu. Onun rahatlatmanın yolu var. Şu gördüğünüz demir şeyler fanı kaydırabiliyormuşsunuz. Onu öğrendim. Ben de kaydırdım gördüğünüz gibi. Şu şekilde fan çıkıntılığından anlayabilirsiniz. Bakın o fan çıkıntılığına bakın. Hiç yok yani orada, fark ettiyseniz. Hemen şuradan bakın. Hemen şuradan bakarsanız bakın. Şimdi buna geldiğiniz zaman fan çıkıntılığından fark edebilirsiniz. Fanı kaydırdık. Çok kaydırmaya gerek yok. Milim kaydırdım yani. Dayandığı kadar. Aslında biraz daha içeri şey yapabiliriz. Şurada bir boşluk var. RAM'den biraz uzaklaşmış oldu. Diğer soğutucu da direkt o RAM'i kapatıyordu ama bu biraz daha yer açmış oldu. Açılıyor. Yani kapansaydı direkt yeri böyle ışığı verip kapanıyor. O zaman sorun var demek ama şu anda sanırsam görüntü gelmedi gibi. Evet, orada kırmızı bir ışık yandı. Yavaş yavaş sisteme elektriği veriyor. Derken F1 F2 default contain CPU memory. Bu ne kardeş? Sağdaki monitörüm benim yedek monitörüm. Bu arada 32 <laughs> kaldırmadı deme bana. Gördüğünüz gibi 32 GB'ı gördü. Ha, BIOS'a geçmek isterseniz diyerekten şöyle bir taktik vereyim. YouTube'da gördüm. Yani Shift tuşuna bu şekilde basılı tutup yeniden başlat diyorsunuz. Yeniden başlat deyip Shift tuşunu bırakmıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bekliyorsunuz. BIOS'a girip bakmak istiyorum. Şimdi kapanması gerekenler var. Evet, burada bırakıyoruz. Burada bıraktıktan sonra sorun gider diyoruz.
Gelişmiş seçenekler. UEFI, burada gördüğünüz gibi UEFI donanım yazılım ayarları diyorsunuz ve yeniden başlat diyorsunuz. Evet, sağ monitörde gördüğünüz gibi BIOS'a geçiş yapmış bulunmaktayız. Burada bakın RAM'lerin 2400 MHz'ye düşmüş. Bunu yükselteceğiz tabii ki de. Şuradan EZ moda bastıktan sonra buraya geliyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Overclock modu diyoruz. Overclock mod dediğimiz zaman burada bu disable'a geçmiş. Çünkü RAM'leri taktığım için bakın şurada gördüğünüz gibi 2400'e düşmüş. Şimdi siz burada profil 1 ve 2 var. 2'yi seçerseniz gördüğünüz gibi hemen 2666'ya kadar çıkıyor. 2'yi seçerseniz 2666'ya kadar yükselirim diyor. 1'i seçerseniz de 3000 MHz'ye kadar yükselirim diyor. Siz bunu bulmanız lazım hangi profilde olduğunu. Çünkü bazılarında 2 olur, bazılarında 3 olur. Bunlara kaç tane profil varsa bakacaksınız onlara. Şimdi save exit diyoruz. Save change and reboot diyoruz. Save'liyoruz. Gördüğünüz gibi bize soruyor. Yes diyoruz. Şimdi açılırken tekrardan BIOS'a girmeye çalıştım. Bakalım BIOS'a. Evet, BIOS'a tekrardan geldik. Gördüğünüz gibi 3000 MHz yükseldi. Yani yöntem çok basit yani. Buradan profili seçtiğiniz zaman ne kadar maksimum desteklediğini öğrendiğiniz zaman buradan save exit deyip save exit, sonra save change reboot dedikten sonra işlem tamamlanıyor. Ondan sonra gördüğünüz gibi 3000 MHz'e ulaşıyorsunuz. Şimdi ben farklı bir işlem yapmayacağım. Çıkmak için tekrar buraya geldiğiniz zaman ESC'ye sürekli bastığınız zaman yes diyorsunuz. Ondan sonra bilgisayarınız açılıyor. Evet, bu şekildeydi. RAM arttırması çok kolay zaten. Sadece 4 RAM'in de aynı özellikler olduğunu bulmanız lazım. Şu şekilde güzel güzel orada. RAM'lerin herhangi bir özelliği yok. Gördüğünüz gibi benimkinin yani. Işıklı ve değiştirebilir renkli RAM'ler var yani. Bilmiyorum, siz onları da tercih edebilirsiniz. Benlik bu kadar bugünlük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.